Evet arkadaşlar, devam ediyoruz Hero Fight 2'ye. Şimdi ben şimdi paramı biriktireceğim. Sonra silahlar milahlar alacağım. Bunu arkasına dövme yapmış adam. Daha adamın hiçbir şey yok. Ya da sadece ya da bot. E Cocosini. Bombombini, bombombini, bombombini. E papere bararero, e peperero, e cocosini. Bombombini, bombombini, bombombini. Bada bim bim, bada bim bim, bada bim bim. Bom bom tahu. Bararero, e paperero, e cocosini. Bombombini, bombombini, bombombini. Hayya. Yani çıkanga. Bir canlı hayatta kaldı. Ya, vuramıyorum adama. Bir canla yenecek mi yoksa? Büyük fark atar yoksa. Heh. Yendi, o zaman yendiyse büyük fark atmış demek. Gel. Oo. Uf uf uf, paraya bak be. Uf. Paraya para demiyorsun. Ağzına oyuna girmedi. Ne canım? Ben ondan çıkabiliyorum ki ama. <laughs> Güle güle. <laughs> Mal. Uf, paraya bir bak. Paraya bir bak. Şu paraya bir bak oğlum.
Ya ben para harcamayacağım arkadaşlar. Şu o taşla alıyorum bu pençeyi. Pençe dedim. Kokosini. Bom bom. Bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Ve 273 lira kalıyor. Kask da aldım. Yes yes yes. Elbise alabiliyor muyum? Yok. Tabii ki de alalım. Ya ne elbisesi oğlum? Bu ne? Bu ne? Dövüş yeri. Anya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlıyoruz. Şaka şaka.